Sanırım ikimiz de aynı kişiyi bekliyoruz. Tabii çoktan kaçıp gitmediyse. Gerçi sen onun bu huyunu bilmezsin. Ama yakında hepiniz benim kadar iyi tanıyacaksınız onu. Bugün büyük gün sevgili abicim.
Tilki abi nereye gidiyorsun? Abi dur nereye? Abi! Abi ne olur dur bir, nereye gidiyorsun? Abi bekler misin? Ya abi ne oluyor?
Evet Kıvanç, ne oluyor?
Şimdi sırası değil Çağla, tamam?
Ne demek sırası değil? Ne zaman sırası? Dün gece anons yaptırıp çekip gitmeler falan. Beni milletin ortasında sap gibi bırakıp gittin sen ya.
Şimdi sırası değil Çağla.
Şişt, ufaklık gel. Gel bakayım gel. Bak şuradaki abiyi görüyor musun?
Hı hı.
Bu paketi ona vermeni istiyorum. Kimin verdiğini sorarsa da bir teyze verdi diyeceksin. Hadi bakayım.
Abi! Abi!
Ne var?
Senin içinmiş.
Kim verdi sana bu paketi?
Yaşlı bir teyze.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.